Kazakistan dünyadaki birçok farklı medeniyetin izlerinin var olduğu bir ülkedir. Geleneklerini sürdürerek modern dünyaya ayak uydurmayı başaran bir halkın vatanıdır. Doğu ile batıyı birbirine bağlayan bir kavşak noktasıdır. Çok çeşitli din ve kültürlerin uyum içinde yaşadığı büyük bir topluluktur. Ekonomik açıdan hızla büyüyen, dünya ile bütünleşmiş bir cumhuriyettir. Küresel arenada söz sahibi olma yolunda ilerleyen, gelişme sözcüğüne yeni anlamlar kazandıran bir memlekettir. Kazakistan dünyanın iyi tanınan ve çok sözü edilen ülkelerinden biridir. Kazakistan Kazakistan bayrağındaki her renk kendine özgü bir anlam taşır. Bayrağın hakim rengi olan gökyüzü mavisi, gökyüzünü, huzuru ve refahı simgelerken, güneş de zenginlik, bolluk, hayat ve enerjinin sembolüdür. Güneşin altında süzülen ve devletin güç, hakimiyet ve bağımsızlığını temsil eden kartalsa, sürdürülebilir bir gelecek ve üstün idealleri yönelişi ifade eder. Tarihin akışında Kazakistan. Kazakistan 550 yıl önce Kere ile Canebek Sultanların Kazak Hanlığı'nı kurmasıyla tarih sahnesine katılır. Eski İpek yolunun da geçtiği ülke, bir zamanlar Saka Kraliçesi Tomris'in hükmettiği topraklarda yer alır. Kıpçakanlığıyla tarihe damga vuran Cengiz Han'ın, Altın Ordu Devleti'ne bıraktığı miras olan Kazakistan, bir dönem Kalmuk istilasına da maruz kalır. Modern dönemlerde Sovyetler Birliği'nin bir parçası olarak karşımıza çıkan ülke, 1991'de süper gücün dağılmasıyla birlikte kendini yeni bir tarihi gerçeklikle karşı karşıya bulur. Sovyetler sonrası dönemde en geniş topraklara sahip ikinci ülke olan Kazakistan diğer Sovyet cumhuriyetlerinden farklı olarak kaderini tayin etmeye karar verir. Sürekli gelişen bir ekonomiyi hedef alarak dengeli bir siyaset sürdüren ülke dünya genelinde huzur ve barışın hakimiyetine katkı sunmaya çalışır. Orta Asya Kaplanı Bir zamanlar Sovyet Cumhuriyetleri içinde 13. sırada yer alan Kazakistan, gerçekleştirdiği reformlarla dünyanın en dinamik 5 ekonomisinden biri olmayı başarmıştır. Nüfus olarak sadece dörtte birini temsil etmesine rağmen Orta Asya toplam gelirlerinin üçte ikisi Kazakistan'ın atılımları sayesinde elde edilmiştir. Sovyet sonrası Avrupa ve Amerika pazarlarını hedefleyen ilk ülke olan Kazakistan, kurduğu güçlü ekonomik sistem sayesinde bölgesinde liderlik koltuğuna oturmayı başarmıştır. 2000'de kendi insiyeti Ile ...doğu Avrupa ve eski Sovyet Cumhuriyetleri arasında... ...Uluslararası Para Fonu ve Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası'na... ...borçlarını belirlenen takvim öncesi ödeyen ilk ülke olmuştur. Gerçekleştirilen köklü reformlar daha başlangıç aşamasına sonuç vermeye başlamış... ...ve hızlı gelişen ekonomi kısa zamanda ülkeye 160 milyar dolarlık yabancı yatırım çekerek... ...Kazakistan'ın Orta Asya'nın lider ekonomisi olmasında büyük rol oynamıştır. Dünyaca ünlü büyük şirketler, madencilik, ticaret, danışmanlık danışmanlık, bankacılık ve diğer sektörlerde yatırımlarını hızlandırmaya başlamıştır. 2014'te gayri safi milli hasılası 14 bin dolarlara çıkan Kazakistan, gelecekte ekonomisini çeşitlendirmeyi ve ülkeyi çok uluslu işletme şirketlerini açarak dünya pazarında bir yer sahibi olmayı amaçlamaktadır. Dünyanın en geniş 9. ülkesi. Kazakistan dünyanın en geniş dokuzuncu ülkesidir. Orta Asya kıtasının merkezinde yer alan ve batısında Hazar Denizi'nin bulunduğu cumhuriyetin komşuları Rusya, Çin, Kırgızistan, Özbekistan ve Türkmenistan'dır. 13.392 kilometreyi aşan sınır uzunluğu bulunan Kazakistan, bağımsızlığını kazandığı dönemde bütün komşularıyla iyi ilişkiler geliştirmeyi başarmıştır. Günümüz Kazakistan'ının çevresinde bulunan hiçbir komşusuyla sınır anlaşmazlığı bulunmamaktadır. Orta Asya ticaretinin merkezi Kazakistan. Kazakistan'ın geniş nakliye ağı günümüz Orta Asya Ticaret Koridoru'nun açılmasına büyük rol oynamıştır. Uzunluğu 800 kilometreyi aşan Kazakistan-Türkmenistan-İran boru hattı ülkenin günümüzde iş dünyası tarafından Avrupa ve Asya pazarlarını birbirine bağlayan küresel aracı olarak görülmesinde katalizör görevi üstlenmiştir. Yakın gelecekte Batı Avrupa-Batı Çin koridorunun da açılması planlanmaktadır. Kazakistan'ın transit potansiyelinde büyük pay sahibi olan yatırımlarından biri Hazretleri'nin Hazar Denizi kıyısındaki Aktau Limanı'dır. Karadeniz, Hint Okyanusu ve Basra Körfezi'ne açılan liman sayesinde deniz nakliyesinin geliştirilmesi Avrupa, Kafkaslar, Orta Asya Ticaret Koridoru açısından da önem taşımaktadır. Periyodik cetveldeki 99 elemente sahip ülke Kazakistan. Doğal kaynakların sayısı ve çeşitliliği açısından dünyanın bir numaralı ülkesi olan Kazakistan'da periyodik cetveldeki 100 elementten 99'u bulunmaktadır. Dünyanın en zengin kaynaklarına sahip ülkelerinden biridir ve rezervlerinin 100 yıldan uzun süre yeteceği hesaplanmıştır. Dünyanın en büyük uranyum, çinko ve tungsten rezervlerine sahip olan Kazakistan Cumhuriyeti, gümüş, kurşun ve kromit açısından ikinci, bakır açısından üçüncü sıradadır. Bu topraklar kömür üreten ve ihraçlardır eden ülkeler sıralamasında da ilk 10 içinde yer almaktadır Kazakistan'ın zengin hidrokarbon rezervleri küresel ekonomideki önemini arttıran en önemli unsurlardan biridir Kazakistan Petrol üretimi açısından dünyada 26 sıradadır zengin doğal kaynakların varlığı ve istikrarlı ekonomi politikaları ülkede madenciliğin yanı sıra işleme endüstrisinin de hızla gelişmesini sağlamıştır üretim endüstrisi de günümüzde gitgide rekabetçi bir hale almakta ve yerli üretim mallarının yurt dışına ihracat esas almaya başlamaktadır Kazakistan ihracat yolu Ürettiği malları yüzü aşkın ülkeye gönderen Kazakistan, dünyanın en büyük 50 ihracatçısı arasındadır. Yabancı pazarlarda özellikle enerji tedarikçisi olarak önem kazanmaya başlayan ülke, başka sektörlerde de atılımlarını sürdürmektedir. Kazakistan her yıl yaklaşık 200 bin ihracat işlemi gerçekleştirmektedir. Her sene bu miktarda kayda değer bir artış gözlemlenebilir. Günümüzde petrol dışı ürünlerin ihracattaki payı %25'le sınırlı olsa da, ülkenin ulusal ihracat stratejisi bu rakamın iki. 2025 yılına kadar en azından iki katına çıkarmak üzerine kurulmuştur. İhracat stratejisi açısından 50 ülke hedeflenmiş ve bunlardan 12'sinin Kazakistan malları için hedef ülke olmasına karar verilmiştir. Bu ülkelerden bazıları Rusya, Belarus, Afganistan, İran, Doğu Çin ve genel itibariyle Batı Avrupa'dır. Şu an Çin'e yapılan içecek, yiyecek ve motor yağı ihracatı hızla gelişmektedir. Avustralya'ya spor kıyafet, İsviçre'ye bisiklet ve Japonya'ya Bal ihracatı ivme kazanmıştır. Dünya Ticaret Örgütü ile Kazakistan malı damgasının dünya genelinde saygınlık kazanmasını sağlamaya yönelik işbirliği çalışmalarına başlanmıştır. Bu sayede ülkenin çok uluslu ticaret alanında etkin bir yere kavuşması hedeflenmektedir. Kazakistan dünyaya açılıyor. Kazakistan günümüzde huzur ve istikrar adası olarak anılmaya başlanmıştır. Ülke bağımsızlığını ilan ettiği günden itibaren daima dost canlısı bir gelişim sürecini benimsemiştir. Kazakistan dünyanın 140'ı aşkın ülkesiyle bağ kurmuş, bunları geliştirmiş ve 60'ı aşkın uluslararası örgüte üye olmuştur. Ülke neredeyse kurulduğu ilk günden beri açık ve dost canlısı bir ortak olma kimliğini korumaktadır. Küresel pazar ekonomisini benimsemiş ve işbirliğinin geliştirilmesi için geniş katılımlı diyalog süreçlerini ön plana çıkarmaya çalışmıştır. Güvenli bir dünya inşasının modeli Kazakistan. Ülkenin barış ve huzur dolu bir dünyayı amaçlayan dış siyaseti, temelini Kazakistan'ın bağımsızlığına adım attığı günlerden alır. Halen Sovyetler Birliği'ne dahil bir cumhuriyetken, dünyanın en büyük nükleer cephaneliği olan Semipalatinsk nükleer tesisini kapatan Kazakistan, bu barışçıl adımı kendi inisiyatifi ve Başkan Nur Sultan Nazarbayev'in emri doğrultusunda atmıştır. Kazakistan'ın nükleer silahsızlanma adımı daha güvenli bir dünyaya yönelik bir örnektir küresel inisiyatiflerin yazarı Kazakistan Kazakistan bağımsızlığını kazandıktan sonra Asya'da güvenliği sağlamak amacıyla karşılıklı güvene dayalı çalışmalar yapmaya başlamıştır. Bu bağlamda Başkan Nur Sultan Nazarbayev 1992'deki 47. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Asya'da işbirliği ve güven arttırıcı önlemler konferansının çağrısını yapan ilk dünya lideri olmuştur. Kazakistan'ın 2010 yılındaki Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı ve düzenlediği zirve tarihi bir aşama olarak nitelendirilmiştir. İlk kez Asya'da yer alan bir ülke, bir Avrupa örgütünün başkanlığını yapmıştır. Üye ülke liderleri, Astana beyannamesini benimseyerek, Helsinki nihai senediyle başlayan prensip ve anlaşmalar bütününün yanı sıra, Birleşmiş Milletler ve Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı normlarına mutlak bağlılıklarını ifade etmişlerdir. Kazakistan, bölgesel entegrasyon ve Orta Asya pazarının gelişmesinde de çok önemli bir rol üstlenmektedir. Orta Asya entegrasyon fikri, Kazak Başkan Nur Sultan Nazarbayev tarafından gündeme getirilmiş ama bu girişim birçok farklı aşamada gelişimini sürdürmüştür. 2000'de Orta Asya Ekonomi Birliği'nin kurulması anlaşması imzalanmış ve 2010 yılında Gümrük Birliği Anlaşması yürürlüğe girmiştir. Kazakistan, Rusya ve Belarus 2012'den itibaren entegrasyonun 3 aşaması olan tek ekonomik bölgeye geçmiştir. 2014'te Avrasya Ekonomi Birliği'nin kurulması anlaşması imzalanmış ve bu girişim 1 Ocak 2015 itibariyle de resmi olarak yürürlüğe girmiştir. Medeniyetler Diyaloğu'nun merkezi Kazakistan. Barış piramidi, Kazak başkentinin eşsiz mimari görüntüsündeki nadide mücevher olarak dikkati çekmektedir. Şekli barış ve ahengi sembolize eden piramit, devlet başkanı Nur Sultan Nazarbayev'in tasarımıdır. Ama bu sadece mimari değil, ruhani açıdan da eşsiz bir binadır. Dünya liderleri ve geleneksel din temsilcileri kongresi, barış piramidinin üçgensel kirişleri altında toplanmıştır. Piramidin eşsiz odaları dünyanın dört bir yanından gelen seçkin konukları ağırlamıştır. İslam, Hristiyan Hristiyanlık, Yahudilik, Budizm ve diğer inançların temsilcileri hoşgörü, karşılıklı işbirliği ve saygıya dayalı modern dünyanın kuruluşunda dinin rolünü burada görüşmüştür. Çeşitlilikteki birliktelik Kazakistan. Kazakistan'ın herkese hoşgörüyle bakan anlayışı dünya genelinde model olarak kabul edilmeye başlanmıştır. Bugün ülke genelinde 130'dan farklı ulusal kimlik bulunmaktadır. Kazakistan Halkları Meclisi ülkede barış ve huzurun sağlanmasında büyük bir rol üstlenmektedir. Sivil toplumun tamamen yeni bir temsilcisi olan meclisin dünyada bir eşi daha görünmemektedir. Kazakistan Halkları Meclisi sayesinde ülkede yaşayan en küçük etnik topluluk bile kendi geleneğini, kültürünü ve dilini rahatlıkla koruyabilmektedir. Böyle bir meclisin kurulması çok sayıdaki etnik ve kültürel örgütün ortak çabaları sayesinde mümkün olabilmiş ve bu sayede Kazakistan'da yaşayan tüm çok uluslu halklar arasında iletişim ve diyalog çabalarının tohumları atılmaya başlanmıştır. Kazakistan'ın elde ettiği bu büyük başarı günümüzde dünya ülkeleri tarafından da yakinen takip edilmektedir. Dünya şehri Astana UNESCO, Kazakistan'ın başkenti Astana'yı dünya şehri ödülüne layık görmüştür. Bu, dünya genelinde ekonomi, siyaset ve kültür alanında kısa zamanda hızlı bir gelişme kaydeden şehirlere verilen bir ödüldür. Astana'da etnik köken ve dinler arası hoşgörüye karşı toleransıyla bu ödüle layık bulunmuştur. Astana artık Kazakistan'ın sosyal ve ekonomik fırsatlar sunan dünyaca ünlü bir markasıdır. Kent, güçlü ve yüzü geleceğe dönük bağımsız insanların memleketi Kazakistan'ın eşsiz kimliğinin temsilcisi. Kazakistan, 130 farklı etnik grup ve 45 dini inanışın bir arada yaşayabildiği örnek bir barış ve huzur adasıdır. Başkenti Astana'da küresel çaplı toplantılara ev sahipliği yapmaktadır. Batı ile Doğu sık sık burada bir araya gelmektedir. Uluslararası 2017 Expo Fuarı da yine burada düzenlenecektir. Astana, 1997 yılında başkenti ilan edilmiştir. Ondan önce ülkenin başkenti unvanını taşıma şerefi Almataya ait olmuştur. 1997 yılında ülkenin başkentini değiştirmenin getiri ve götürüleri analiz edilmiş ve bir şehrin başkent olabilmesi için 32 farklı kriter belirlenmiştir. Astana, ülkede bu kriterlere sahip olan en önemli kenttir. Başkentin sembolü olarak kabul edilen Bayterek'in kökü göçebe mitolojisine dayanır. Kazak gelenekleri Bayterek, Samruk Ağacı ve Mutluluk Kuşu'dur. Anıtın başına geldiğiniz zaman bu efsane ile ilgili her şeyi öğrenme imkanına kavuşmaktasınız. Burada aynı zamanda şehrin nefes kesici mimari manzarasını tadını çıkarma fırsatını da bulabilirsiniz. Aslana, Kazakistan'ın mutlu bir bugün ve gelecek hayalinin gerçekleşmiş halidir. Burası ekonomik refahı, tarihsel şerefi ve ulus ulusal onuru yansıtan anlamlı bir eserdir. Kazak halkına, atalarının hayal ettiği hayatı sunan aslana, geçmişini hatırlayan ve geleceğine umutla bakan büyük bir mücevherdir.